Merhabalar Mustafa abi.
Merhaba.
Şimdi bahçenizdeyiz. Burası e, Honaz'ın, Denizli Honaz.
Evet. Bağrısı bölgesi.
Bağarası mevkii Mustafa Barunduk. iki bin on dördün yirmi dört yirmi beş Şubat'ındayız.
Evet.
yirmi beş Şubat'ındayız. Siz geçen sene bizim ürünümüzden e, kirazlarınıza kullandınız.
Kullandık. Kullandık.
Napolyon cinsi kirazlarınıza kullandınız. Ve e, bununla alakalı bugüne kadar görmediğiniz ne gördünüz? Anlatır mısınız?
Kirazların iyi oluşu, kaliteli oluşu,
Evet.
bahçenin farklılığını gördük.
Evet. Tertemiz, yumuşacık.
Tertemiz.
Evet.
Evet.
Ee, peki kaliteleriniz yani ticari anlamda yüzde kaç diğerlerine göre bir artı sağladı? Verim ne kadar, yüzde kaç arttı verim?
Vallahi ve, verim yüzde diğer yıllara oranla yüzde otuz, yüzde kırk arttı.
Evet. Yan bahçelere göre, sizi bu ürünü kullanmayan, rekor gelişim ürünümüzü kullanmayanlara göre ne kadar arttı?
Yam
Yani bu sene için.
kullanmayanlar
Her yılın e, durumu farklıdır haliyle. Yılı yıla göre kıyaslamak gerekiyor. Yani kullanmayanlara göre evet.
yani geçen sene ilk kullandığım olduğu için yani gayet yumuşak, toprak
Evet. Evet. Evet.
iyi oldu.
Çok iyi oldu.
Verim de arttı.
Kaliteniz de arttı.
Yani, hastalıklar onlar onlar yok oldu.
Hastalık, böcek, sinek var mı tarlanızda? Yani kırmızı örümcektir, mantar tarlanız, sarılık hastalığı gibi şeyler ha tarlanızda gözükmedi.
Ha, kırmızı örümcek, mantar hastalıkları ha, onlar yok oldu, gözükmüyor.
Şu e, aşı, aşılar getirmişsiniz.
Aşılık. Lambert cinsi aşı.
Ha, bu şu gördüğünüz fidanı siz geçen sene hem diktiniz iki bin on üç yıl içerisinde hem de aşı yaptınız.
Evet. Evet.
Ve şu anda geçen sene diktiğiniz ve yaptığınız aşı aynı anda tuttuğunu söylüyorsunuz. Doğru mudur? Ha.
Evet, doğru. Ha, şu şeye de şey yapalım mesela.
Kameraya da abi şimdi. Ha, bakın. Evet, buyurun. Gelin böyle.
Onun bu aşı geçen sene yani.
Evet, kiraz ağaçlarımız, kiraz fidanları ha. Napolyon cinsi e, kiraz fidanlarına aşı yaptınız ve aynı yıl içerisinde tuttu.
Evet.
Şimdi sizin e, akrabalarınızdan e, Emin Doğan abimiz dedi ki ben bugüne kadar dedi ağaçlarımız kuruyordu, fidanlarımız tutmuyordu, yüz ağaç dikiyorduk, yirmi beşi kesin kuruyordu, geri kalan da gelişim sorunu yaşıyordu vesaire. Çok hani sağlıklı büyüme alamıyorduk ama yüz ağaç dikmişsiniz, yüzü de tutmuş.
Evet.
yüz fidan tutmuş ama artı aynı anda da aşı yapmışsınız.
Evet.
Aynı yıl içerisinde ve onlar da tutmuş yani.
Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi tutanlar da bazıları burada, şurada var, şurada var, bakın şurada var.
Evet.
Şunları da gösterebilirsiniz. Ha, şurada var. Ve daha birçok yerde tarlanızda var bu şekilde. Ve peki hiç bugüne kadar böyle bir deneyim yaşadınız mı?
Yaşamadık.
Peki denediniz mi daha önce?
Dene, denemedim. Buraya şeyine kadar denemedim.
Ama birçok insan bunun olmayacağını biliyor değil mi?
Ama geçen sene denedim. Evet.
Olmayacağını aynı anda biliyor. Ama rekor gelişim kullandığınız için biz çok rahat mesela tavsiye ettik. Dedik bu şekilde tutabilir, tutar.
Evet.
Siz de kullandınız ve tutturdunuz yani.
Evet kullandım. Tutturdum.
Ee, ben öncelikle şöyle söyleyeyim.
Daha yukarılarda da var tutan ışılar, üst büyük vardı şeyinde.
Bu tut, diktiklerinizden bir tane bile hiç kuruyan olmadı fidanlardan.
Olmadı. Olmadı.
Tamamı şu anda aşısıyla beraber tuttu.
Tamamı. Evet.
Ee, gözünüz aydın. <laughs> Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ederim.